Alo.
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 Efendim abi.
Senden dün akşam saat 12'de aramışsın dayım. Hayır, sen kimsin?
Kimsin abi sen?
Ya bak bir saat 12'de beni aramışsın. Sen kimsin onu söylesene dayı.
Benim ben.
Ulan bana yalan söyleme bak. Bak gelirsem kafanı kırarım.
Abi sen kimsin?
Nasıl tanıyım?
Bana bir izah etsene bir kendini.
Lan amına kodumun değilsin. Ben bu saat seni aramışsın.
Bak bana küfürlü konuşma, senin var ya yedi sülalenin amına koyarım ha.
Vay avradını siktim oğlu.
Ha. Ha bak sen kimsin?
Ben namusum sülaleni
İsmini bana konuşma şimdi bir dakika.
Canlı geliyorum.
Delikanlıysan eğer.
Amına kodum.
Delikanlıysan bana söyle ismini amına kodum yavşa.
Ulan hem suçlu hem güçlü.
Niye numaranı göstermiyorsun bana? Ha pezevenk nedir abi?
Söyleme sus.
Ha amına kodum yavşa.
Şerefsiz.
Numaranı söyle ulan, numaranı, delikanlı adam olun delikanlı. Ha senin yedi sülalenin amına koyarım senin ha. Senin var ya kız bacını sikerim.
Anamını kodum değil.
Senin kız bacını sikerim.
Şeref.
Amına kodum ya. Siktir git. Amına kodum yavşa.
Lan sesini versene sen.
Siktir git.